Biz geldik.
Ha, hoş geldiniz.
Nasıl Selma kızım, iyi mi?
Vallahi durumu iyi. Ameliyattan çıktı.
Çok
Ne diyor doktorlar, görebilecek mi?
Yani daha o belli değil. Doktor bu bandajlar bir açılsın ondan sonra belli olur dedi.
Ey büyük Allah'ım, çoluğuna çocuğuna merhamet etsin inşallah.
Yani inşallah gözleri açılaydı benim gitmeden. Yani aklım kalacak burada.
Sen ne yaptın oğlum? Biletini milletini aldın mı?
Aldım baba işte. Bakalım yakın zamanda gideceğim yani.
Ya oğlum. Önce Fidan, şimdi sen. Bu ev hepten sessiz kalacak.
Ya niye öyle dedin ya? Adile abi Allah aşkına. Asuman burada, Mete burada işte. Sen dert etme.
Doğru söylüyor Adile anne, biz buradayız, sen üzme kendini. Tamam.
Siz bu küçük zobanla konuştunuz mu?
Yok, konuşamadık.
Baba neredesiniz ya? Merak ettim sizi.
Buradayız anneciğim, dedik ya sana. Öğretmenin hastaneye götüreceğiz diye.
Hı, tamam, ben de göremeyince korktum ya.
Asuman ne yapalım, konuşalım.
Ne konuşuyorsunuz ya?
Biz yukarı çıkalım artık, hadi size. İyi geceler yavrum. Heh, şey, hadi size de.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun. Şunu da düzelteyim ya, bu da.
Tamam tamam Adile abi sen evet. Gel oğlum otur. Şöyle bir otur. Asuman.
Ne oldu baba? Ne konuşuyorsunuz?
Ee, oğlum biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Ne baba? Selma ebeme bir şey mi oluyorsa?
Yok anneciğim, gayet iyi zaten. Bizim söyleyeceğimiz şey onunla ilgili değil.
Yoksa mirasımı paylaştıracağım baba. Boşanmaya mı karar verdiniz siz?
Ya yok oğlum öyle bir şey. Allah Allah. Ee, Süleyman amcanın işleri oğlum biraz büyüttü. Orada işte Almanya'da bir şube açmamız gerekiyordu. Şubenin başında da benim olmam lazım. Ee, yani bir süre ayrı kalacağız biz.
Yani bizi bırakacağım.
Kurban olayım oğlum, yapma lan öyle. Öyle deme. Ayrılmıyorum ben. Yani ben orada işleri yoluna koyayım zaten sizi aldıracağım yanıma.
E, amcaoğullarım ne olacak peki? Onlara hasret kalacağım ben.
Yok anneciğim, biz şimdilik buradayız, sen merak etme.
Yusuf sen daha yatmadın mı oğlum?
Annemi bekliyorum dede. Annemler ne zaman gelecek?
Onlar gelirler oğlum, sen yataydın.
Bu son şansım Selma yengem için. Yani bir daha göremeyecek mi gerçekten?
Bak ben sana Hazreti Yunus'un hikayesini anlatmıştım değil mi? Hatırlasana. Allah balığın karnından Yunus'u çıkartmıştı. Böyle bir mucize göstermişti. Belki Allah yine mucize gösterir. Selma yengenin gözleri açılır. Sen bolca dua et. Onun her şeye gücü yeter. Hemen.
Anne!
Ay yavrum benim, uyumadın mı sen?
Selma yengem nasıl?
Haberler iyi mi?
Çok şükür ameliyatı iyi geçti. İşte yarın da bandajları alacağız.
İyileşecek değil mi?
İnşallah Yusuf. Selma yengen çok güçlü. İnşallah bunu da atlatacak.
Hadi bakalım aslanım. Güzel haberi aldın, doğru yatağa.
Aynen öyle, hadi yatağa. Ama uyumadan önce dua et, tamam mı?
Ben dua ediyorum zaten anne. Ben hep Selma yengem için dua ediyorum bu ara.
Aferin aslanım benim.
Kenan, Selma göremeyebilir de değil mi?
Yani Allah'tan ümit kesilmez be ihtiyar. Hı?